YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan su böreği tadında çok pratik bir börek yapacağız. Hiç bekletmeden yapımına geçiyorum. Öncelikle sosumu hazırlamak istiyorum. Sosum için 2 tane yumurtayı geniş bir kaseye kırıyorum. 1 çay bardağı zeytinyağı, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullanmayı tercih ediyorum. 1 su bardağı süt. Böreğe inanılmaz yumuşaklık ve hafiflik katan bir şişe sodayı ekliyorum, maden suyunu. İyice çırpıyorum. Sosumu kenara alıyorum. Çok fazla kabaracağı için ben geniş bir fırın kabı kullanıyorum. Zeytinyağla kenarlarını, her yerini iyice yağlıyorum. Bu fırın kabı için 3 tane yufka kullanıyorum. Sosumu da ona göre ayarladım. Bir tane bütün yufkayı bu şekilde seriyorum. Kenarlarından taştı. İkinci yufkamı bu şekilde minik minik parçalar halinde koparıyorum. Şöyle birazcık açıyorum. Tabanına yayıyorum. Şöyle çok bütün kalmasın. Dediğim gibi çok pratik ve çok lezzetli, çok hafif bir börek oluyor. Misafirleriniz geldiğinde hemen şipşak hazırlayabilirsiniz. Şöyle büyük parçaları da küçültüyorum. 1 su bardağı rendelenmiş taze kaşar peynirim var. Yaklaşık yarım su bardağı kadar da beyaz peynir kullanıyorum.
Sosumu bir karıştırıp böreğimin üzerine döküyorum. Üçüncü yufkamı da didikleyerek peynirlerin üzerine ilave ediyorum. Şöyle yine yufkaları aça aça seriyorum. Bütün bütün kalmasın. Kenarından taşan yufkaları bu şekilde dikkatli bir şekilde katlıyorum. Şöyle yine kenarlarını düzelterek. Üzerini düzelttim. Şöyle istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Böreği dilimledikten sonra yine kalan sosumu üzerine gezdiriyorum. Kuru yeri kalmamasına dikkat ediyorum. Şöyle kenarlarına özellikle. 3 yufka için bu sos yeterli. Daha fazla yufkadan yapacaksanız sıvı yağ ve süt miktarını arttırabilirsiniz. Maden suyunu arttırmanıza gerek yok. Bir şişe yeterli 5 yufka için. Maksimum 5 yufka için yeterli. Bir yemek kaşığı tereyağını ocakta erittim. Yine lezzetlendirmek için şöyle böreğin her tarafına gezdiriyorum. Üzerine susam serpiştiriyorum.
Minimum 1 saat oda ısısında dinlendiriyorum. Sonrasında önceden ısıttığım 180 derece alt üst ayarlı fırında pişiriyorum. Yalnız fırın kabı kullandığım için, tepsi olmadığı için fırının ızgara telini en alt kademeye getirdim. Soslu bir börek olduğu için altının çiğ kalmasını istemiyorum. Fırından çıkarırken de kontrol edeceğim. Eğer altı çiğ kalmışsa fırının zemininde 2-3 dakika kontrollü bir şekilde yine pişirmeye devam edeceğim. Bu ayrıntıyı mutlaka yapın. Her borcam ya da fırın kabı kullandığınızda mutlaka bu ayrıntıya dikkat edin. Dinlenmesi için kenara alıyorum böreğimi. Börek çok güzel bir renk aldı. Fırından çıkardım. Şöyle dilerseniz altını da bir kontrol edelim. Şu an çok sıcak. Altı da pişmiş. İçi çok yumuşak. Üzerinin biraz çıtır kalmasını istediğim için üzerini örtmüyorum. Üzeri çıtır, içi yumuşacık bir börek. Ilındıktan sonra servise hazır. Börek ılındı. Kestiğim yerlerden tekrar bıçakla geçtim. Şu şekilde. İç dokusunu da göstermek istiyorum. Dediğim gibi su böreği gibi içi yumuşacık. Kaşar peynirler çok güzel erimiş. Üzeri çıtır. Alt kademede pişirdiğimiz için altı da çok güzel pişmiş. Bu harika ve kolay böreği mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.